Canlı. Ben buna bakacağım. Eğer yükleniyorsa canlı yayın değildir. Neyse canlı yayın bilmiyorum ama bilmiyorum ama neyse bir maç atalım. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz yine her zamanki gibi. Ee, az önce bir kutu açtım. Bir tane su aksesuarı geldi. Su, ha. Su aksesuarı. Ee, onu seçmedim. Ben bunu daha çok seviyorum. Ee, hop, hop, hop. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Bu Bull'la oynuyorum. Bull severim. İyidir. Hem kaçar hem e, yakınlaşır, yani kaçan birisine yakınlaşır. Sana ne al? Bu arada az sonra size re- reklamlar girebilir. Yani reklam çıkabilir. <laughs> Bu maçtan sonra reklam gelecek. Tabi YouTube değil, benim reklamım. Benim benim reklamım, YouTube'un zannetmeyin. Bin abone üstü olmadığım için şu an benim videolarımda reklam çıkmıyor. Yani böyle bir avantajı var ama dezavantajıysa ee, hiç on sekiz yaş üstü olmadığım için para kazanma diyeceğim de bir işime yaramaz, alamıyorum sonuçta. Şöyle. Kaçalım. Ee, vın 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 vın. Oo. Üzülmüz atalım. Yok, ta oraya kadar gitti ya. Ya. Hmm. Evet, son aksesuarımı da kullandık. Artık yakın fight'a geçiyoruz. İyi geçmiyoruz ya, biz vazgeçelim bence, vazgeçtim ben.
Hayır hayır hayır. Ya hayır ya hayır. Neyse artı bir. Evet artı bir. Aklıma yorumlar geliyor. Artı bir. Buraya görenlere artı bir. Bilmem ne artı bir. Bu arada bir kupa aldıktan sonra elli kupa yükseliyorum. Yani elli ya. Bakmadım kupama ama bir kupa alınca elli olacak. Onluklar. Hop hop. Alsana kardeş, aldım zannettim ya. Ee, arkadaşlarım challenge veriyor videosu belki yakında gelebilir. Bildirim geldi. Bu arada reklamlar. Evet. Dur beğen. Ben ha. Reklamlar, reklamlar. Ben. Beğenmek zorundayım. Beğeneyim bari. Hop. Bam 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 bam. Ya eksi yedik. Reklamlar. Bu abone bu kanala abone olabilirsiniz. Açıklamada ay açıklamada adı var zaten, buradan da görüyorsunuz. O zaman Brawl Stars'a geri geçelim. Evet arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz. Tam gaz devam. K. Açılmayan karakterlere giden koca koca yürekli çocuk. <laughs> Açılmayan karakteri az bak şunu alacağım bak. Şunu oynayacağım. Seçiyorum. Seçtim. Evet bak aldım. Tabii onu da ona zaten hedefim şu. Yani sekiz bit kutu. Ondan sonraki zaten kutulardan çıkıyor. Yani yanlışlıkla kayıt tuşuna basıyorum. Kayıt tuşunu şuraya alacağım. Eee tik ya. Tik almayayım ya. Tik tik. Mortis gelirse. Taklacı Mortis. Evet yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Bana hala bir aksesuarı çıkmadı. O telif yiyeceğiz ya. Az kalsın şarkı diyordum. Sonra telif. Telif is coming. Telif is coming. Tuttu çıktı tuttu çıktı. Bu da kendi. Neyse ya. Şunu alacağım. Çıkayım. Evet. Bu arada iki tane yan hesabım var. Arkadaşım bana challenge vermişti. Arkadaşımla challenge gelecek, videosu gelecek. Ben video çekmeden yapmıştım. Ama bin abone olunca. Çünkü yüzüm falan. Şaka şaka. Bir yüz abone olayım, o videoyu çekeceğim. Söz veriyorum. yüz abone olunca. iki yüz abone olunca ne yapayım? Özel soru cevap yapayım.
Hayır, o duvar dibinden vuruyordu değil mi? Aa, unuttum. Hiç bir an böyle ışkılar diye düşündüm ama ıskalayamadı. Şuradan şöyle. Aa, oraya yakalandın ya oraya gideceksin. Dedi. Şurada. E, şuradan. Aha. Bir tanesini isabet etti. Ara sıra böyle nişan alıyorum. Ara sıra oto basıyorum. O durmama bağlı. Hop. Tabi oto basmak daha kolay geliyor insana. Evet, biz buradan mahsur kaldık. Eh, tamam mahsur. Gardiyan gibi. Gardiyan gibi içinde duruyor. Neyse. Anam yan nereye attım? Aha tamam gitti o. Akrab. Ya bildirim. Zehirlendik ki. Baba zehirlendi ki. Devam ki. Kankimin doğmasını bekliyoruz ki. Hadi doğ Kenka. Kenka dedim artık. Kenka. Eh Kenka. Hadi bize. Oh. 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 Ağzımla random atıyorum. Ağzımla random attım. Başta buldum. Ağzımla random attım. Ama nasıl bir random? Ya kelime anlaşılmıyor ki. Harf anlaşılmıyor. Random değil ki bu. Ağzına bildiğim random at. Random derken. Anam ne oldu? Nerelere geldik bir anda? Daha az önce evdeydik. Orada hemen kendi reklamı da yapacağım bu maçtan sonra. Çok reklam koyduk. Ya İki reklamla ne olacak karşım? Evet, bu arada o az önce reklamlardaki kanalı takip etmeyi unutmayın. Pardon, abone olmayı. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'ı nereden bulacağım diye sorarsanız hakkında girin. <sighs> Pusucuyuz kardeş. Ama bu pusucu değil. Heh. Şuradan hadi. Aha. Ay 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 ay. Çok dalgası yedik. Dedik.
Hadi kanka sen kaç kaç. Kanka. Kanka. Nereye indin sen, çıldırdın mı? Kankam. Geçmiş olsun kanka. Yani bir de böyle mutlu emoji atıyor. Sanki çok iyi oynuyor. Ben de gerçi o da basıyorum. Yani kendimi övmüş gibi olmayayım ama yani övmüş zaten, öyle bir şey demeyeceğim. Alakası bile yok, öyle demek istedim. Yani yanlış anlaşılmasın. Şu an yeni bura açmış herhalde. Yani oyuna yeni başlamış bildiğim. Ama benim kupa kasmak biraz zor ya açıkçası. Bak şuradan iki saat beklerim. Roketi bir de şey şeye kafa atıyor şöyle. Şuraya kafa atıyor. Ee, heh. Neydi ya? Bomba işte, bomba diyeceğim. Böyle kafa atıyor. Sanki ölüm, ölümsüz. Hayır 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 hayır, hayır yardım yardım ya. Neyse ikinci olduk. İkinci de bazen kazanmamız gerekiyor, kaybetmemiz de. Sonuçta eğleniyoruz mu? Eğleniyoruz. Ama kupa kaybedince gene sinirleniyoruz. Çünkü biraz emekler boşa gidiyor. Ee, sonraki hedef bu, sonra bu, sonra bu, ee, sonra sonra bu, emz, ee, sonra sütü, sonra da git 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 elli bin kupa. Sonra da. <laughs> Anam anam anam. Evet arkadaşlar, reklamlar. Vazgeçtim reklamlar. Çünkü o, o zaman video dikey olacak, vazgeçtim. Ana. Dikey mi oldu? Ana. Ana. Ay, hayır. Video dikey oldu. Orada yan yapsaydım dikey olmayacaktı. Ben neden ota basıyorum? Ota basmamalıyım. Kendine kural koydum. Ota basmayacağım. Kendime challenge verdim. Hadi ota basmıyorum. En azından videonun bir eğlencesi olsun. Hep Brawl Stars, Brawl Stars yani normal. Ota basmak no. Şöyle. Koşu yolunu attım ve doğru taraf çıktı koşu yolu. Her zaman koşu yolu daha iyidir.
Hayır. Hayır. Ce- kendimi cezalandırdım. Bence mantıklı oldu. Ama Surge'de ne bileyim ya. En düşük düşük kupalı karakterimi aldım. Hatta en yükseği alayım. Dın dın. Hadi bakalım. O da kullanmadan oyunu, ay maçı bitir. Hadi bakayım. Kendime challenge koydum. üç üç canım var. iki canım kaldı. Herhalde bu da bir challenge yapıyor. Yok, yapmamış. Bu da kullanmıyoruz. Bu arada kanal yani o kanala abone olun diyeyim. Ne diyeyim yani. Kanal. Bak şöyle. Sonra da şu, o şunu alınca çok güzel oluyor. Ama ben buradan saklanmam gerekiyor. Ama buradan benim saklanmam gerekiyor. Bak. Ağzımla random atıyorum bugün. yirmi kupalı şeyimi düşürmem bari. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Bunu mu alayım oyun oynarken, bunu mu yoksa bunu mu? Orijinal seçmeyin bence. Benim kararım değil. Ya bu ya bu bence. Ya size bağlı ya. Kulübüme katılmayı unutmayın. Yanlışlıkla çıkıyordum ha. Bak burada bile burada ispiyonlamışım arkadaşımı. <laughs> Sonra o da gösterdim, ona güldü. Bu arada bu da bir arkadaşım. Ama YouTube kanalı var ama video çekmiyor. Ve bayağı bir gelişmiş. Ee, bu arkadaşımın eski şeyi, onun tabletini sattığı için bunu kullanmıyor. Bir arka onun şey nerede hesabı? Ana! Ne olmuş, o çıkmış. Ne olmuş ona? Ne oldu ki bilmiyorum. Neyse. Önemli değil. Siz de katılabilirsiniz. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız. İkide bir buraya açıyorum. Ee, evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. E, bye bye. Kapatamadım.